Of ya. Polis miyim oduncu muyum belli değil ya. Ben niye odun kesiyorum? Başlayacağım şimdi oduna ya. Öf. Buğra gel sen kes biraz da. Gerçi Buğra öbür tarafta doğru ya. Dur telsizden arayayım onu. Buğra çabuk buraya gel, odun kes biraz. Anca oturup pizza yiyorsun. Şişko pis şişko. Gel buraya odun kes biraz, yoruldum artık ben.
Tamam alevcan, ne abarttın kanka ya. Alt tarafı iki tane odun kıracağım. Bu kadar güçsüz olma. Dur geliyorum, bekle. Bitirdim, hadi gideyim bari.
Şu an içerideyim. Vurayım mı? Şu an bir koruma görüyorum.
Hayır vurma, kelepçele.
Tamam. Kelepçeleyeceğim. Yakından indirmeliyim. Bir koruma daha görüyorum efendim.
Sessizce indir.
Pekala.
Yani ben şahane.
Bu manyak ne yapıyor ha? Kafayı yemiş olmalı. Gel buraya.
Gözlerim kanadı durmadı yıllarca. Kod beni indirdim gör bir bak.
İçerideyim patron. İçeriye gireyim mi?
Gir çabuk ol.
Pekala. Mavi kafalı çocuk. <laughs>
Sen kimsin ya? Bırak beni.
Ben mi kimim? Sen benim kim olduğumu nereden bileceksin ha? Seni kelepçeledim dostum. Artık buradan çıkamazsın. Boralo yok olacak. Seni vurmadığıma dua et.
Seni bitireceğim bak. Seni pizzaya dönüştürüp yiyeceğim. Sen işini bitireceğim seni.
Beni mi bitireceksin? Sen mi? Sen pizza yemeye devam et adamım. Hiç iyi bir koruma değilsin. Efendim eve giriyorum. Sen aptal. Keltoş. İşine bak. Yoksa seni de vururum.
Hadi gel vur.
Pekala. İşim bitti. Giriyorum.
Hadi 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 oğlum benim. O ses neydi Catalina? Duydun mu sen de bu sesi?
Duydum, ne oldu öyle?
Bilmiyorum. Galiba silah sesi, yani alevcanlar falan mı yapıyor diye düşünüyorum ama onlar niye silah sıksınlar ki? Dur bebeğim bekle. Alevcan, sesimi duyuyor musun? Alevcan. Bir dakika, Buğra'ya bağlanacağım. Buğra, ses verseniz oğlum, ne oluyor lan dışarıda? Ses verin Buğra, Alevcan. Yok Catalina, ses de vermiyorlar. Başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Sen git bir bak ya, bir şey olduysa ben varsa bakarım.
Tamam. Tamam Catalina. Telsizi buraya bırakıyorum, tamam mı? Bir aşağı bakıp geleceğim.
Ya niye böyle oluyor ya?
Bir şey olmuyor Catalina, sakin ol. Halledeceğim. Iıı, yapma.
Üf, neyse ben de Bars'a bakayım.
Alevcan, Buğra, içeride misiniz? Alevcan, içeride kimse var mı? Hey! Coco, beni duyabilen var mı? Kimse var mı? Sesimi duyan var mı? O silah sesi nereden geldi? Size soruyorum. Alevcan, Buğra neredesiniz? Alevcan, Buğra! Kimse yok, ne oluyor lan? Alevcan en son odun kesiyordu, Buğra da en son ekmek yiyordu. Dışarıya bakmam lazım. Alevcan, Buğra ses verin oğlum, neredesiniz ya? Delireceğim, bunlar nereye gittiler abi? Kesin başlarına bir şey geldi. Alevcan, Buğra! Dışarıda mısınız oğlum? O silah sesi sizden mi geldi? Öğrenmenin tek yolu var.
Merhaba Boralo. Ee, biraz üşüdüm de. Acaba içeriye gelip ısınabilir miyim? Nasılsın, iyi misin?
E, iyiyim de Buğra oğlum dışarıdan silah sesi geldi. Başınıza bir şey mi geldi? Telsizden size ulaşmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde cevap da vermiyorsunuz. Korkuttunuz oğlum beni. Alevcan nerede?
Merak etme Boralo ya. O, o silah sesi benden geldi. Yanlışlıkla silahımı sıktım. Alevcan da odun kesiyor dışarıda. Bir şey yok yani, merak etme.
İyi oğlum tamam o zaman. Vallahi bizim yüreğimiz ağzımıza geldi evin içinde ya. Tamam gel içeriye gel. Bir çay yapalım sana. Bir yemek falan ya gel.
Olur mu olur. Ay konuşamıyorum açlıktan. Olur mu Boralo? Çok acıktım ben de ya. Hmm, çok acıktım ya. Aa!
Tamam oğlum gel içeriye gel, sana bir yemek alalım gel. Gel.
Eğer buradan kurtulayım var ya seni berbat edeceğim, mahvedeceğim. Benim adım Alevcane, Cane Cane.
Eğer arkadaşın dediğimi yapmazsa senin hayatın mahvolacak dostum. Arkadaşın bir şey çaktırırsa seni öldüreceğim ve buradan asla çıkamayacaksın. Arkadaşın hiçbir şey çaktırmamalı. Yoksa buradan kurtulamazsın Alev cane cane cane. Boralo'ya ulaşmam çok az kaldı. Patron plan takır takır işliyor. Boralo'ya ulaştığım anda onun işini bitireceğim. Evet Alevcan, biraz uykuya dalmanın vakti geldi ha.
Buğra niye yemeğini yemiyorsun? Önüne yemek koyduk, normalde yersin yani. Daha demin açım diyordun, şu an yemek yemiyorsun.
Canım çok sıkın Boralo. Hiçbir şey yesim yok.
E senin hep bir şey yesin olur Buğra, bu çok enteresan geliyor bana. Ben sana ne zaman yemek yiyelim desem hep yersin yani. Günde yedi sekiz tane pizza yiyorsun. Bir sıkıntın falan mı var bak, doğru söyle. Alevcan'la mı kavga ettin, ne oldu?
Yok Boralo. Bir sıkıntı olsa zaten söylerdim.
Yok yok hayır. Buğra senin bir sıkıntın var. Ben gözlerinden anlarım senin. Bakışların bile değişmiş. Sen kesin içinde bir sorun yaşıyorsun ve şu an bize bunu söylemiyorsun. Önüne yemek koyduk yemiyorsun. Daha demin açım diyordun. Şüpheye düşüyorum. Bir sıkıntı mı var Buğra?
Bir sıkıntı yok Boralo. <laughs>
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu? Hani sıkıntın yoktu, sıkıntım yok derken ağlıyorsun. Bekle ben senin şimdi sorununu çözeceğim. Lumoş! Hoş geldin Lumoş. Buğra'nın bir sıkıntısı var da biz çözemiyoruz. Bir yardımcı olur musun?
Olur Boralo. Hemen yardım edeyim. Buğra neyin var?
İçimde büyük bir sıkıntı var Limoş. Çözemiyorum.
Bu sabah kakanı yapmadın mı Buğra? Belki içindeki sıkıntı bu yüzdendir. Ben gidiyorum Buğra, kakanı yap tamam mı? Bu ne? Dur şunu alayım.
Neyse gideyim. Kakanı yaparsan her şey düzelir.
Tamam İboş, görüşürüz.
İçerideyim patron. Çatıdan girdim.
Odaları kontrol et.
Pekala. Tamamdır. Bakalım bu odada kim var? Üst kattaki B bir odası temiz patron. Burada kimseyi göremiyorum. İçeriği kontrol edeceğim. Bakalım burada biri var mı?
Sen kimsin?
Ah. Benim kim olduğumu öğrenmen hiçbir şey değiştirmeyecek Catalina.
Madem o kadar kendine güveniyorsun, niye çatıdan giriyorsun? Korkak mısın sen?
Korkak değilim Catalina. Sadece akıllıyım. Eğer bana zarar verirsen Alevcan ölür.
Ne yaptın Alevcan'a? Söyle, ne yaptın?
Ah.
Alevcan'a ne yaptın?
Ah. Eğer, eğer bana zarar verirsen Alevcan ölür. Yapma. Yapmamı söylediğin şeyleri yapacaksın. Benim dediklerimi yaparsan kimse zarar görmez Catalina.
Ne yapmamı istiyorsun? Söyle.
Skibidi tuvalet dansı yapacaksın ve bana özel güç iksirinizden vereceksin. Eğer özel güç iksirinizden verirsen Alevcan kurtulur ve ben buradan giderim. Kimse zarar görmez.
Skibidi dansım. Sen manyak mısın ya? Ne istiyorsun benden? Ayrıca o iksiri hayatta sana vermem. Avucunu yalarsın.
Avucumu da yalarım, o iksiri de alırım Catalina. Dediğimi yap. Sadece üç dakikan kaldı.
Seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Alevcan'a asla bir şey olmayacak bak. Sana güç iksirini veririm ama hayatta o dansı yapmam. Kalk.
E şöyle Catalina, yola gel. Dediğimi yapacaksın.
Çok konuşma.
Dediğimi yapacaksın. Bana çabuk güç iksirini getir. Güç iksirini getirirsen buradan defolup giderim. Ve kimseye bulaşmam. Önce güç iksiri, sonra skibidi dansı.
Hareket etme. Getiriyorum. Hareket etme. Bekle bak. Sakın yanlış hareketini görmeyeyim. Bekle. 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 Getiriyorum. Dur. Tutamadım.
Getir onu bana. Getir ve bu işkence bitsin.
Al.
Bu güç iksiri mi?
Evet.
Yaklaş buraya. Yaklaş buraya.
Ne var?
Bunu denemeni istiyorum Catalina. Madem güç iksiri, o zaman bunu dene ve bana güç iksiri olduğunu kanıtla. Sadece bir yudum.
Yalnız onu içersem sen zarar çıkarsın.
Emin olmak zorundayım Catalina. İç bunu. İç.
İyi. Ver.
İşte bu. Bu gerçek güç iksiri olmalı.
Bak Buğra, sabahtan beri bana garip davranıyorsun. Sen de bir şeyler arıyorum, bunu söylemiyorsun Buğra. Sana son kez söylüyorum. Ne olduysa bana hemen söyleyeceksin, tamam mı? Bu tavırların hiç normal değil senin.
Eğer bunu sana söylersem çok kötü şeyler olur BoraLo.
Eğer şu anda bana ne olduğunu söylemezsen daha da kötü şeyler olacak Buğra. Beni sinirlendiriyorsun ve şu anda endişeleniyorum. Çabuk, on saniyen var. Bana ne olduğunu söyle.
Ben söyleyemem BoraLo. Telsiz söyler. Telsizi aç, telsizle konuş.
Ne var telsizde? Ne oluyor?
Bu Alevcan'ın telsizi. Bu Alevcan'ın telsizi değil mi oğlum?
Evet Boralo. Alevcan'ın başı çok büyük belada.
Ne oldu oğlum, nasıl belaya girdi? O silah sesi bununla alakalı mıydı? Silah sesi geldi demiştin. Dur bekle. Alevcan sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum Boralo. Bahçede kelepçeliyim, beni kurtar.
Dur. Geliyorum Alevcan, bekle. Oğlum ne oluyor lan? Alevcan. Alevcan neredesin? Alevcan. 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 Alevcan uyan. Alevcan seni kim kelepçeledi? Alevcan. Alevcan. İyi misin? İyi misin Alevcan, ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu Boralo. Çok kötü şeyler oldu. Buğra nerede?
İçeride. O adam nereye gitti?
O adam eve girdi.
Eve mi girdi? Nereden eve girdi?
Galiba çatıdan.
Çatıdan mı? Kelepçenin anahtarları o adamda olmalı. Bekle Alevcan burada, tamam, ben seni kurtaracağım. Tamam mı? Ulan silahımı aşağıda bıraktım. Neyse. Catalina ne oluyor burada, ne yap? Bu kim?
Buğra, güç iksiri içtim. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Sana zarar verebilirim. O yüzden dışarı çık.
O güç iksirini niye içtin Catalina? Niye böyle bir şey yaptın? O güç iksirini içmemen gerekiyordu senin. Bak sakin ol, tamam mı? Ben düşman değilim. Bu adam kim bilmiyorum ama ben düşman değilim Catalina. Sadece sakin ol ve bana saldırma. Ben senin en yakınlarım, düşmanın değilim. Sakın yapma.
Yapacağım.
Yapma Catalina, yapma diyorum. Bunu yapmak zorunda değiliz. Yapma.
Hayır. Gel.
Yapma Catalina. Yapmak zorunda değilsin. Yapma. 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 Güç iksiri içme demiştim sana. Yapma. Yapma. Yapma.
Elektrik gücüm aktif oldu.
Bars, bana yardım et oğlum.
Hayır, hayır.
Ah, aferin Bars. Aferin. Ah. Sağ ol oğlum. Ah, sağ ol. Sağ ol oğlum, iyi ki varsın. Annene hemen bir süt içirelim, kendisine gelsin. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Buğra! Buğra!
Ne oldu Boralo?
Sende süt var mı? Acil bana süt lazım Buğra. Acil bir süt bulman lazım. Süt var mı sende? Milk. Kova, bucket, milk.
Var var Boralo. Umarım işleri halletmişsindir sen. Bekle burada bir yerde. Hah burada.
Ver şunu. Seninle sonra konuşacağız Buğra. Yaptığın çok büyük bir ayıptı. Alevcan orada kelepçeliyken bana gelip bu durumu anlatmadın.
Geldim hayatım, sana süt getiriyorum, bekle. Düzeleceksin, merak etme. Düzeleceksin, bekle. Geldim. Geldim hayatım. Hayatım. Hayatım kalk. Küçük seni sana elli defa dedim ki içme dedim. Al, al. Hayatım iyi misin?
İyiyim.
Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
İyiyim, ne oldu?
Bilmiyorum Catalina. Seni küçük iksir içmiş bir halde buldum. Herhalde küçük iksirini bizden çalmak isteyen kötü güçler var. Sana tembihlemiştim ama demiştim ki küçük iksiri içme demiştim. Ne olursa olsun demiştim. Beni dinlemedin Catalina. Oturup konuşmamız lazım. Bu küçük iksirini bizden kim almaya çalışıyor bulmamız gerekiyor. Bu adam kimdi? Yerde baygın birisi vardı. Kimdi bu adam Catalina? Bana anlatman lazım.
Ya güç iksirini istedi, skibidi dansı yapmamı falan istedi. Garip garip bilmiyorum. Alevcan'ı kaçırmışlar. Alevcan ne oldu?
Alevcan şu an iyi, merak etme. Dışarıda onu kelepçelemişlerdi. Onun anahtarını bulmam lazım. Alevcan'ı kurtaracağım. Adamın üzerine bir aramam lazım. Bekle. Buldum. Tamam, bu büyük ihtimalle kelepçenin anahtarları Catalina. Hadi sen iyisin artık, kalk. <clears throat> Gel benimle. Önce Alevcan'ı kurtaracağız. Sonra bu adamın kim olduğunu öğreneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Alevcane, ben şahane. Rap yaparım gelir tüm mahalle.
Alevcan anahtarı buldum. Ciddi misin? Evet. Alevcan. Nasıl kelepçelediler lan seni böyle? Dur. Çıkmıyor bu. Nasıl açacağız lan bunu Alevcan?
Tamam açtın şimdi. Şu kilidi açman lazım.
Açamıyorum ki. Bir dakika. Ah, tamam bunu açtım. Adam sana çok zarar verdi mi Alevcan?
Hayır, hiçbir şey yapamadı.
Bir şey yapamadı mı?
Evet.
Kalk, iyisin iyi. İyisin Alevcan, bir şeyin yok.
Yok yok iyiyim.
İyisin değil mi? Tamam. Başka bir düşman gördün mü hiç? Görmedin mi?
Yok.
Gözlerim kanadı durmadı yıllarca. Kozmen'i indirdim gör bir bak. Hangi efsane karşımda duracak bir söyle bana. Değil mi Alex? Yoksa görmedin mi beni bebek? Hepsini indirdim tek bir gece aldı bunu yapan. Otur sen beni bir izle. İzle ki öğren. Tüm efsaneleri nasıl yıktım. Videosu çaktı selamı bana. Ama onu ben hep saymadım. Aa. Şimdi Alevcan bebeğim.
Hey Alevcane, ben şahane.
Şimdi Alevcan bebeğim.
Rap yaparım gelir tüm mahalle. Hey saçlar mavi, tip bombastik, her gün şahaneyim. Benim adım Alevcane. Alevcane.
Bunlar kafayı yemiş ya. Neyse ben cips yiyeyim biraz.
Bana da.
Hayır hayır hayır. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Catalina, Buğra nerede? O yedi şeyden ben de istiyorum. Buğra. Buğra. Burada mısın? Buğra. Buğra. Oğlum o, o cipsten bana da vereceksin. Buğra neredesin? Buğra. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti? Buğra. Buğra.
Buğra! Buğra!
Beni görmedi ki.
O cip sesi miydi? Buğra!
Ne oluyor BoraLo ya? Ben Buğra değilim.
Buğra değilsin öyle mi? Ha? Buğra değilsin. Öğreneceğiz. Gayet güzel. Burada yemezsin. Alevcan gel, parti yapacağız. Tamam.
Evet Alevcan, bu arada hoş geldin.
Bowling.
Bowling'de benden iyi kimse yok bu dünyada şu ana kadar. Yani en azından ben görmedim.
<laughs> Osuruk.
Sen göreceksin Catalina osuru. Atıyorum şimdi.
<laughs> Bir de iyiyim diyorsun Alevcan, bir tane devirdin.
Eh, eh.
Şimdi beni izle. Bak şimdi nasıl atılıyormuş izle. Bak şimdi. Pozisyonunu tutturman lazım. Yes! Oldu Alevcan. Yendim seni. Hı?
Diyorum ya, bowling dünyanın en kötü oyunu.
A few moments later.
Neredeyim ben? Kimse yok mu? Patron, orada mısın? Beni duyuyor musun patron?
Duyuyorum, ne oldu?
Hala ölmemişim. Yaşıyorum ve hala o evdeyim, ne yapayım?
Kaç, hemen oradan ayrılmalısın.
Pekala patron, kusura bakma. Görevi tamamlayamadım. Hayır. Hayır. Bu o bebek. Hayır. Hayır. Lütfen bana bir şey yapma, olur mu? Burada yatarken neler yaptığını gördüm. Bana bir şey yapma. Anlaşabiliriz. Hayır, hayır, hayır. Tamam pekala, gidiyorum. Gidiyorum tamam. Boralo'ya göstereceğim. Beni öldürmemenin bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Güç iksiri nerede? Yok. Burası açılıyor mu? Açıldı. Geri döneceğim. Hem de daha kötü bir şekilde geri döneceğim. Ben Dracula X. Cemile'nin askeriyim. Sizi bitireceğim. Güle güle BoraLo.
Güvendeyizdir değil mi? Çünkü kendimi hiç güvende hissetmiyorum da şu an. Yeni bir düşman falan gelmez.
Yok Catalina, merak etme. Şu anda Alevcan'la Buğra dışarıda devreye atıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok, tamam mı? Hatta bak için rahat etmiyorsa bekle. Telsizden direkt. Ses, ses kontrol kırk yedi kırk yedi. Alevcan dışarıda bir sorun var mı? Hava karardı. Bir sorun gözüküyor mu?
Bir sıkıntı yok BoraLo. Gelen giden yok. Nöbete devam ediyoruz burayla.
Alevcan Boralo'ya selam söyle kanka.
Yani Buğra da sana selam söylüyor. Hiçbir sıkıntı yok BoraLo, merak etme bizi. Hava eksi yedi derece ama biz yani otuz derece gibi hissediyoruz yani. O kadar enerjiyiz ve mutluyuz şu an. Buğra'yla görevimizin başındayız yani. Dans ediyoruz hatta böyle. Uh, uh, böyle dans ediyoruz. Gayet mutluyuz. Okidoki, her şey güzel.
Evet BoraLo.
Dans ediyoruz. Hayvan gibi dans ediyoruz böyle. Dans ediyoruz. Yeah.
Gözlerim bu kadar olmadı yıllarca.
Evet dans. Dans ediyoruz.
İndirdim gör bir bak. Gör bir bak. Hangi efsane karşımda duracak bir söyle bana.
Yeah. Oh yeah.
Artık kaçmamın vakti geldi. BoraLo beni öldürmedi ve çok pişman olacak. Buradan çıkabilirim. Sersemler hala oradalar ve dans ediyorlar. Bunlar gerçekten kafayı yemişler. Bu kapıdan çıkabilirim. Üç, iki, bir.
Alevcan biri koşuyor.
Bu beni kelepçeleyen adam değil mi Buğra? Hala, hala orada bak kaçıyor. Ulan bu beni kelepçeledi. İşin bitti senin. Gitmiş. God damn it, lanet olsun.
Tamam Alevcan. Bir şey gözükmüyor Catalina. Asayiş Berkemal, hiçbir sıkıntı yok. Şu anda evin dışı yüzde yüz güvenlikli bir durumda. Hiçbir şey yok. Harikayız, süperiz. Oha, seni yakından görmek çok iyiymiş.
E iyi o zaman, hiçbir sıkıntı yoksa bu videonun bitme vakti geldi.
E galiba akşam da olduğuna göre, tehlikeyi de atlattığımıza göre bu videonun bitme zamanı gelmiş olabilir. Eğer bu videoyu sevdiyseniz, bu dizi serimizi beğendiyseniz videoya mutlaka bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki hafta eğer bu video çok beğenilirse yeni bölümü gelecek. Sizlerden destek bekliyoruz. Bakalım dizimizi beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım. Sizleri çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Şu an sağda ve solda iki tane e, kart çıktı, video kartı. Hangisine tıklarsan o videoya gidersin. Ben de oraya gidiyorum. Kendine iyi bak. Sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Görüşürüz. Hoşça kal.